Sokakta sadaka için dilenen insanların küçük bir şirketin dürüstçe çalışan ortalama bir çalışandan çok daha fazla kazandığı herkes tarafından bilinir. Sokaktaki dilencilerin sokak mafyalarının piyonları olduğu birden fazla kez söylenilmiştir. Merhametli insanların dilencilere bağışladığı kuruşlar onlar için etkileyici miktarlara dönüşüyor. Bugünkü hikayemizin adamı Ed Stafford, bunun doğru olup olmadığını öğrenmek için işe koyuldu. Ed, her çeşit macera ve deneyimi seven hırslı bir gezgindir. Birleşik Krallık'ta sokakta evsiz bir insan olmanın nasıl olduğunu ve böyle insanların nasıl yaşadığını test etmeye karar verdi. Deney, belgesel projesini 60 gün sokakta filme almak için düzenlendi. Ve bu tam olarak da adamın evsiz olarak yaşamak zorunda olduğu gün sayısıdır. Herkes sözde dilenciye ne olacağını yakından takip etti. Ed tesadüfen seçilmedi. Aksine özgeçmişi bu iş için harikaydı. Çünkü İngiliz ordusunun eski bir kaptanı, Amazon Nehri'nin tüm yatağını yürüyen dünyada ilk kişi olarak Guinness Rekorlar kitabında listelendi. Aşılmaz yeşil ormanda hayatta kalmayı başarabilmişse kesinlikle taş ormanla da başa çıkabilirdi. Bu yüzden seçildi. İlk bakışta sokaklar zararsız gibi görünüyordu ama birkaç ay orada kalınca Ed ne kadar yanıldığını fark etti. Yabancılar onları hiç hoş karşılamazken kelimenin tam anlamıyla bazı iyi noktalarda devam eden savaşlar var. Ed deneyine rağmen evsiz yaşam tarzının arkasında kolay para kazanma arzusunu gizler. Ed, İngiltere'deki evsizlerin günde yaklaşık 200 pound yani 243 dolar kazandığını öğrendi. Böylece sadaka için dilenmenin karlı bir iş olduğu ortaya çıktı. Üstelik kimsenin vergi ödemesine de gerek yok. Aksine devlet evsizlere ihtiyaçları olan her şeyi sağlıyor. Ve bunlar sıcak yemek, gece kalmak için bir mekan ve yılda bir defa tıbbi muayene gibi ihtiyaçlardır. Daha da şaşırtıcı olan şey, takımın Ed'in yeterli düzeyde beslenmediğini düşündükleri için deney sırasında kilo kaybetmesini ummasıydı. Ancak adamın deney sırasında 5 kilo aldığı ortaya çıktı. Ve bu da mantıklı geldi çünkü merhametli yayaların adamı burger ve sandviçlerle beslerken adam gün boyunca yerde hiçbir şey yapmadan oturuyordu. Bir gün biri Ed'e sıcak yemekle dolu bir tabak getirdi. Kısacası adamın aç kaldığı tek bir gün bile yoktu. Ed bile evsiz olmanın bu kadar karlı olacağını hayal etmediğini söyledi. Yine de Ed, evsiz bir yaşam sürenin her şeyden önce insanlar olduğunu ve her insanın kendi hikayesinin olduğunu ekledi. Belki birileri evlerinden kovuldu ya da birileri sahip oldukları her şeyi kaybetti. Belki de başka evsizler hayatlarının anlamını bulamıyorlardı ve böylece çabalamanın anlamının olmadığını düşünüyorlardı. Aynı zamanda bazı evsiz insanlar hala kendi evlerinde ailesiyle yaşayarak geçmişlerine dönmenin hayalini kuruyorlardı. Ancak şu anki durumlarını kabul edip hiçbir şeyi değiştirmek istemeyen, hayatlarından memnun olan ve sokak onlara ihtiyaçları olan her şeyi sağladığı için daha iyi şeyler için neden çabalamaları gerektiğini anlamayan insanlar da var. Sokaklar evlerini kaybedenler için sadece bir ev değil, ayrıca profesyonel dilenciler için de bir iş yeridir. Tabii ki kimse evsiz insanlarla yer değiştirmek istemez. Ancak her çalışkan kişi Birleşik Krallık'taki dilenciler kadar para kazanamaz.
Böylece Ed, her dilencinin yardıma ihtiyacı olmadığını, çünkü çoğunun kendi evlerinin olup kendi arabalarını kullandıkları ve hepsinin merhametli ve saf insanlar sayesinde olduğu sonucunu çıkardı. Ancak hala yardıma ihtiyacı olanların da olduğunu ve tabii ki böylelerinin yardımı hak ettiklerini de ekledi. Ama maalesef ikisinin arasında ayrım yapmak çok zor. Bu sokaktaki yaşamı ilk elden deneyimlemeyi amaçlayan bir adam tarafından gerçekleştirilen alışılmadık bir deneydi.